Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Sen Çal Kapımı dizisinden konuşacağım arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçelim. Hande Erçel ve Kerem Bürsin birlikte başrollerini paylaştığı Sen Çal Kapımı dizisi ikinci sezona bomba gibi başladı. Ancak dizinin ikinci sezonla sona eğlenceli final yapacağını, bölümleri kesinliğini bildirmişti. Son olarak 42 bölümde yayınlanan dizi 50 bölümde final yapacak. Yani geriye sadece 8 bölüm kaldı. Her iki oyuncunun da bir sonraki projesinin ne olduğunu öğrendi arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Anında en iyi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve yorum yapın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.